Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Oyuncu İstasyonu'na hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına farklı bir video ile çıktım. Ee, şu anda ben yeni bir kasa, bilgisayar kasası toplamaktayım. Hem daha iyi oyun oynayabilmek için, daha iyi içerik üretebilmek için. Bilgisayar kasamı toplamıştım. Monitörüm eksikti. Monitörümü de hepsiburada nokta com'dan aldım. Ve bugün elime ulaştı. Sizlerle birlikte bir kutu açılışı yapacağım. E, kutunun ağzı niye açık? Çünkü internetten aldığınız ürünü kesinlikle kesinlikle bu şekilde teknolojik bir alette, e, kırılabilme ihtimali çok yüksek olan bir alette kesinlikle kargocunun yanında açıp kontrol edin. Bir kırığı, çiziği, çatlağı varsa kargocuya tutanak tutturup iade etmelisiniz ki mağdur olmayın. Şöyle özet geçeceğim. Monitörüm yirmi üç nokta sekiz inç I P S ekranlı, yetmiş beş hertz, bir milisaniye tepkime süreli bir oyuncu monitörü. Modelin adı Acer Nitro iki yüz kırk Y. Şöyle kısaca bir özelliklerine bakalım. Sonra kutuyu içinden monitörü çıkartacağım. Ee, Full H D bin dokuz yüz yirmi bin seksen. A M D Radeon FreeSync e, özelliği var. İşte bir milisaniye I P S ekran, sıfır çerçevesiz. İp ince bir çerçevesi var. Kendisi de ultra ince ve göz konforu mevcut. Şimdi, e, tek elimle tabii kamerayı tuttuğum için hemen kutuyu bir açıp monitörü çıkarttım. Size tekrardan geri dönüyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, monitörümüz burada. Onu da hemen çıkartalım. Şöyle şu kutuyu bir kenara atalım. Monitörümü dışarı çıkartayım. Evet, monitörümü çıkarttım. Ee, şurada benim parmak izlerim kalmış. Ekranımız bu şekilde monitörümüz. Ee, şurada size ışık yansıması yapıyor. Birazcık şöyle gölgeye çekeyim. Dediğim gibi yirmi üç nokta sekiz inç altmış santimlik çerçevesi sıfır çerçevesiz bir monitör. Oyuncu monitörü. Kutunun içerisinden neler çıktı? Şöyle bakalım hemen. E, tabii ayağı monitörün bilgisayar masanın üstünde durması için. Yine ayağın gövdesi sanırım bu şekilde duracak. Henüz kurcalamadım, kurmadım tabii ki. Gördüğünüz gibi. Güç kablosu, ses kablosu, kendi hoparlörü de var monitörün. Biraz sonra göstereceğim. Ee, bir adet V G A girişi, V G A e, kablosu, V G A. H D M I kablosu ne yazık ki çıkmıyor. Yine güç kablosu, elektrik kablosu falan filan. Bu şekilde. İşte bir adet garanti belgesi ve kullanım kılavuzu falan filan.
Monitörümüzün e, tuşları alt tarafında mevcut. Burada işte H D M I birden H D M I'ye gitmeye yarayan tuş, ses açma kapama tuşu. Ondan sonra oyun modu mevcut monitörde. Şöyle bir arkasını çevirelim. Gördüğünüz üzere e, iki adet H D M I girişlerimiz var. Bir tane V G A girişimiz, bir tane normal kulaklık hoparlör, yani üç buçuk milimetrelik audio girişimiz var. Yine ses girişi yeni nesil. Bu şekilde aparatı buraya takacağız. Tuşlarımız burada. Hoparlörümüz. Arkasından da bu şekilde gayet büyük, bence gayet şık bir monitör. Şurada özelliklerini yazdığı bir kısım var yine. Evet, R G iki yüz kırk Y B M X diye geçiyor. iki bin on dokuz model bir monitör. İnceliği çok iyi. Benim en çok hoşuma giden zaten inceliği oldu. Hem sıfır çerçeve hem yandan da gayet ince, gayet hafif bir monitör. Boyutu gayet iyi. yirmi dört inç bence tam en ideal monitör tipi. Neden? Çünkü abi yirmi yedi inç çok fazla büyük, göz yorabiliyor. Baş ağrısı yapabiliyor. Şahsen ben de o şekilde. yirmi bir inç de çok küçük. O yüzden yirmi dört inç, yirmi üç nokta sekiz inç bence en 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 uygun ideal boyut. Ve neden yetmiş beş hertz aldım? Şimdi arkadaşlar bu monitör yedi yüz lira. yüz kırk dört hertz bir milisaniyelik bir monitör şu anda minimum bin üç yüz bin dört yüz lira ve bunlar I P S panel değil. Bu monitör I P S panel. T N panel oluyor genelde. Ondan da kısaca bahsedeyim. T N panel tepkime süresini daha düşük tutar. Yani profesyonel oyuncular genelde T N panelde oynarlar. Neden? Çünkü tepkime süresi daha düşük oluyor. Ama benim için önemli olan görüntü kalitesi. Ben genelde hikayeli oyunlar oynuyorum. Hikayeli oyunlar seviyorum. O yüzden benim için önemli olan görüntü kalitesi. O yüzden I P S panel tercih ettim. Ee, ve yüz kırk dört hertz'e gerek yok. Neden? Çünkü ben rekabetçi oyunlar fazla oynamıyorum. Ben dediğim gibi hikayeli oyunlar, güzel grafikli, <clears throat> beni alıp sürükleyecek oyunlar oynuyorum. O yüzden Full H D olması, I P S olması ve yetmiş beş hertz de yeterli bence bana göre. <clears throat> O yüzden ucuz olsun diye de bu monitörü seçtim. Yani I P S panel olacak, yirmi dört inç olacak, bir milisaniye olacak. Bunları istediğiniz zaman bin yedi yüz bin sekiz yüz lira çıkıyoruz. Ben bu monitörü hepsi bu arada nokta com'dan dokuz yüz iki T L'ye aldım. dokuz yüz iki T L. Biliyorsunuz dolar altı nokta seksen beş, euro yedi nokta doksan beş. Bu dönemde bence alınabilecek en iyi, hem profesyonel e-sporcusunuzdur veya C S G O oynuyorsunuzdur, ne bileyim P U B G oynuyorsunuzdur. Milisaniyelik süreler sizin için önemlidir. Rekabetçi oyunlar oynuyorsunuzdur. Tamam, yüz kırk dört hertz alabilirsiniz ama dediğim gibi I P S olması, yani renklerin daha canlı. T N panelde siyahlar tam siyah olmaz, gri gibi dur. Renkler tam kendini göstermez ama I P S panelde bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Şimdi izninizle şu ayakları da takayım. Monitörü canlı canlı bir görelim. Evet arkadaşlar, monitörümüzü kurduk. Şöyle bir bakalım. Ekran bu şekilde gözüküyor açıkken. Şöyle hemen bir görüntü ayarları diyelim. Gördüğünüz üzere bin dokuz yüz yirmi bin seksen. Gelişmiş görüntü ayarlarından da yetmiş beş hertz olduğunu görebilirsiniz. Bence gayet iyi. Şöyle bir hemen YouTube'dan Full H D bir video bakalım abi.
Ödül gibi bir soğuk kahve deneyimi.
Reklamı geçeceğiz.
Yavaş için.
Evet, renkler bu şekilde gözüküyor. <clears throat> Gerçekten muazzam. Şunu da tam ekran yapalım. Renkler çok iyi. Bir de şu an ben telefondan çekiyorum. Yani elimde güzel bir kamera olmadığı için size çok ayrıntılı bir şekilde gösteremiyorum. Hani ama gerçekten muazzam olduğunu bilmenizi isterim. Gerçekten çok iyi. Renkler, F P S çok çok iyi. Şöyle yapalım. Başka bir videoya geçelim. Evet, bir video daha bakalım. Bir videoya da bakalım. Evet, bu açtığım video. Bakın burayı lütfen dikkatli izlemenizi istiyorum. Bu video Dün akşam Microsoft'un etkinliğinde gösterildi. Ee, Microsoft destekliyor. Xbox'a ve P C'ye çıkacak. yüzde yüz, bakın yüzde yüz yerli Türk milli oyunumuz. Oyun çıktığı zaman da hepimiz alalım. Oyun iyi olsa da kötü olsa da güzel gözüküyor. İyi olsa da kötü olsa da alalım ki biz de buradayız diyebilelim artık oyun piyasasında ve bu arkadaşlar da birazcık öncülük etmiş olsun. Biliyorsunuz Mount and Blade Türk oyunu. Bu da güzel bir oyun olursa hem diğer oyun yapan firmalar oyunlara Türkçe altyazı, Türkçe dil desteği getirir, hem de fiyatlar güzel olabilir. Türkiye'de destek olur. Şimdi de bir oyuna gireyim. Videoyu kapatalım. Ha, evet. Kendi hoparlörü var demiştik. Şuradan YouTube'dan hemen bir telifsiz müzik açayım. Sesini de göstereyim size. Evet arkadaşlar. Sesi de bu şekilde. Şöyle mikrofonu da yaklaştırayım. Evet arkadaşlar, e, şunu da kesinlikle unutmadan söylemek istiyorum. Oyun oynuyorsanız, e, A M D ekran kartı kullanıyorsanız A M D FreeSync teknolojisini, yani değişken yenileme hızı teknolojisini kesinlikle etkin hale getirin. Neden? Kendi açımdan konuşayım. E, size bu yeni aldığım kasanın da videosunu yapacağım yakında. Nasıl topladığımı. Ekran kartım benim güçlü. Yani bir oyunda nasıl, nereden örnek vereyim? Mesela C S G O'da üç yüz dört yüz F P S'i görebilecek bir monitör, şey, ekran kartına sahibim, özür dilerim. Ama yetmiş beş hertz monitörüm var. Bu yüzden ekran kartı monitöre göre çok güçlü olduğu için görüntüde yırtılmalar meydana gelebiliyor. Bu yüzden ne yapacağız? FreeSync teknolojisini etkin hale getiriyoruz. Ondan sonra bu yırtılmalara karşı A M D'nin yapmış olduğu teknoloji sayesinde görüntümüzde hiçbir bozulma kaybı olmayacak. Şimdi size bir Valorant da gösterecektim ama, e, güncelleme varmış. Dediğim gibi monitörüm olmadığı için kasayı da açamıyordum. Zaten bir sonraki videoda Hem kasanın ürünlerini tanıtacağım size. Klavye mouse'umdan tutun bilgisayarıma. Şöyle göstereyim kasayı da size. İçini. Hepsini size teker teker anlatacağım bir sonraki videoda. Takipte kalın. Onda da bütün oyunlara bakarız. Bir göz atarız. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hoşça kalın. Az kalsın videoyu kapatıyordunuz ama aklıma bir şey geldi. Ben ee, bilgisayar kasası topladım. Daha önceden de P S dört Pro'm vardı. Biliyorsunuz Last of Us falan oynuyordum. Videolarım var YouTube'da. Ee, televizyon, e, monitörde de çift H D M I girişi olduğu için PlayStation'ımla bağladım. Hemen alttaki tuşlar arasında geçiş yapabileceğim. Gösteriyorum. Hemen şuradan bastık. H D M I biri seçtik. Ve H D M I bire geçtim. Ne yaptık? PlayStation'ım kapalı. Açıyorum abi. PlayStation'ıma giriş yaptım. Sadece tek tuşla bilgisayarım da açık. Altta. Giriş yapmış bulunmaktayım. <laughs> Hemen <clears throat> ve oyunumuza giriş yaptık. Bilgisayarım altta oyun indiriyorum. Call of Duty Warzone'a yükleyeceğim abi ama yüz on gigabayt. Saatler sürecek. Başında onu mu bekleyeceğim? İndiriyorum. Hemen monitörden H D M I'ye geçiyorum. H D M I bire veya iki hangisine bağladıysanız PlayStation'da oynamaya devam ediyorum. Şimdi vedalaşabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar.